Herkese merhaba, Şirin'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere yöresel bir tarif paylaşımı sağlayacağım. Bu da Urfa yöresine ait bir çiğ köfte tarifi olacak. Çok lezzetli. Evde sürekli biz bunu yoğuruyoruz ve Urfalı olduğumuz için Urfalı usulünü daha çok seviyoruz. Urfa usulünü. O yüzden hemen hızlı bir şekilde tarife geçelim. Tarifimiz için öncelikle çiğ köftelik şöyle et. Daha sonra Urfa isotu, yaklaşık 4-5 yemek kaşığı Urfa isotu. Tabi bu çiğ köfteyi yoğurduktan sonra ekstradan alabilirsiniz. Rengi açık olabilir, ekstradan ekleyebiliyoruz. Şu anlık 3-4 yemek kaşığı şeklinde. İlk etapta en azından bu şekilde alıyoruz. Daha sonra bir kuru soğan, irice bir kuru soğan doğruyoruz. Salça, domates salçası 1 yemek kaşığı, 3-4 diş sarımsak, karabiber 1 çay kaşığı ve tuz. Tuz da yine aynı şekilde tadına göre ekstradan daha sonra ekleyebiliyorsunuz. Çiğ köftelik bulgur da bu şekilde şöyle göstereyim. Çay bardağı ölçüsünde yapıyoruz. Şöyle bir kişi bu kadar çay bardağı, kişi başına ölçüp şuraya koyuyorsunuz. Ve tabii ki bu en önemli, çiğ köftede önemli olan bir detay da şöyle yoğurma kabınızın çiğ köftelik kabı olması gerekiyor. Çünkü yoğurunca buraya doğru bastıracaksınız ve hızlı bir şekilde yumuşamasını sağlayacak. Normalde aslında yoğurma kapları var farklı bir şekilde ya da işte hamur yoğurma kaplarında yoğruluyor. Ama ben o tür şeyleri tavsiye etmiyorum. Elle yoğurunca daha farklı oluyor. Daha iyi bir şekilde yoğuruyorsunuz ve hızlı bir şekilde kıvamını alıyor. Evet arkadaşlar, annem şimdi yoğurmaya başlayacak. Önce tüm malzemeleri böyle harmanlıyoruz. Bulguru yavaş yavaş alıyoruz. İyice böyle yedire yedire, harmanlaya harmanlaya.
Bulguru böyle tavaya doğru yedirmeye çalışıyoruz. Zaten yumuşayana kadar yoğurmamız gerekiyor. Birazcık alıp tadına bakarsınız. Eğer yumuşamışsa tamamdır. Burada da maydanoz ve yeşil soğan var. İnce kıyılmış. Bunu da daha sonradan ekleyeceğiz. Eti ilk başta almıyoruz. Öncelikle diğer malzemeleri harmanlayıp bulguru birazcık yoğurmamız gerekiyor. Şimdi etle birlikte yoğurmaya başlıyoruz. Eğer Urfa isotu kullanmazsanız çiğ köftenizin rengi açık olabilir. Bunu da belirteyim. Daha açık renkli olan biberler var. Ama Urfa isotu biraz daha koyu renkli olduğu için daha rengi koyu olacak ve biz genelde koyu seviyoruz. İki farklı yoğurma çeşidi var. Şu an annemin yoğurduğu şekilde genelde yoğruluyor. Yani şöyle ben tutayım hatta. Yedire yedire tabanına. Bir de az önce ilk başta yoğurduğu gibi var. İki şekilde de yoğurabilirsiniz. Size nasıl kolay geliyorsa. Şimdi yavaş yavaş kıvamını almaya başladı. Yaklaşık 20 dakikadır, yani 15-20 dakikadır annem yoğuruyor. Yanına da zaten isterseniz şöyle bir kaseye soğuk su veya buzla yoğurursanız daha iyi olur aslında. Şu an buz olmadığı için hemen soğuk suyla yoğurduk. Ama buzla da daha çabuk kıvam alıyor. Bilginiz olsun. Çiğ köfte ile ilgili olarak tüm malzemeleri aşağıya bırakacağım. Oradan detaylı olarak bakabilirsiniz. Kıvamı hemen hemen tamamlandı. Evet, doğranmış yeşilliği hemen ekliyoruz. Yeşilliği aldı annem, şimdi harmanlıyor. İzlerken bile gerçekten insanın ağzı sulanıyor. <laughs> Bilmiyorum siz de öyle olacak mısınız?
Şimdi nar ekşisini birazcık ekleyeceğiz. Bir yakın çekim yapayım öncelikle. Rengi harika. Normalde nar ekşisini bazı yöreler önceden koyuyor ama biz en son koyuyoruz. Şimdi hafifçe harmanlıyor yine anne. Böyle bir yeşillik tabağı hazırladık. İsterseniz böyle şekilde bırakabilirsiniz. Şöyle kıvamını göstereyim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Bir de arkadaşlar bizim yörede tabağa biz diziyoruz. Genelde bu şekilde, hemen onu gösterecek anne. Şöyle basıyoruz ve kişi başı çiğ köftemiz hazır. Kanalıma abone olmayı unutmayınız lütfen. Böyle yöresel farklı tarif isterseniz lütfen yorum olarak bırakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.